Hı? Oh, bu para ne heykeli mi? Yoksa bir boks arabası mı? Allah! Hadi kış kış. Ha, aslında elim acıdı. Neyse. Aa, yeni bir oyun bu. Oh, oh, çekiç verdiler. Yok, balta bu. Gel lan buraya. Aa, yine ağır çekim. Aa, vururum lan. Oğlum vallahi ıskaladım lan. Alttan geçeriz ve alttan vuruş ve al. Aptal şey beni yiyebileceğini sanıyor. Aha, yeni bir oyun. Aha, o bir dakika. Bir dakika, hangi silahı alsam? Aha, kılıç. Vallahi ağır çekim olması güzel olmuş. Hop. Şurada yapalım. Hop. Ve al. Wow. İşte bu. Burada hallettim. İşte bu kolaydı birazcık. Hayır, bu oyun. Aa, düşürme oğlum, buradan mı vuracağım? Ah kafam, ah ah. Ah. Görüşürüz. En sevdiğim renkler olmalıydı.